Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm püf noktalarıyla ve en kolay şekilde Edirne'nin meşhur yaprak ciğeri tarifini vereceğim. Yaklaşık yarım kilo dana ciğeri kasaptan zarını soydurarak aldım. Daha sonra rahat dilimleyebilmek için derin dondurucuda dondurdum. Şimdi keskin bir bıçakla ciğerleri yaprak inceliğinde dilimliyoruz. Çünkü Edirne ciğerinin en önemli özelliği yaprak gibi ince olması. Aynı şekilde kalanları da incecik yaprak gibi dilimliyoruz. Ciğerleri kanı gidene kadar iyice yıkıyoruz ve daha sonra da süzdürüyoruz. Suyunu iyice süzdürdüğümüz ciğerleri genişçe bir tepsiye alıyoruz ve üzerine bir su bardağı un ilave ediyoruz. Ve daha sonra iyice ciğerleri karıştırarak una buluyoruz. Ciğerleri iki kere de kızartacağım için ikiye ayırıyorum. Kızartma tenceresine yeteri miktarda çiçek yağı döküyoruz ve iyice kızdırıyoruz. Yağın yeterli sıcaklığa gelip gelmediğini anlamak için bir parça ciğer ilave ediyoruz. Yağ çok iyi kızmış, artık diğer ciğerleri de ilave edebiliriz. Burada bir başka önemli püf nokta, ciğerleri sadece kırk beş saniye, eğer biraz daha çıtır seviyorsak bir dakika civarında kızartacağız. Ciğerleri ilave ettikten sonra hızlı bir şekilde kevgirle karıştırarak her yerinin aynı şekilde kızarmasını sağlayacağız. Bir dakika kadar kızarttığımız ciğerleri kağıt havlu serili servis tabağına alıyoruz ve kalan diğer ciğerleri de kızartıyoruz. Edirne ciğeri mutlaka yanında kızartılmış kuru kırmızı biberle servis ediliyor. Ben kırmızı kuru biber bulamadığım için maalesef kızartıp yanında servis edemedim. Onun yerine yanına soğanlı maydanoz salatası hazırladım. Bu şekilde kısa sürede ciğerlerin tamamını kızarttık. Şimdi ciğerlerin üzerine tuzunu ve istediğimiz baharatları katıyoruz ve karıştırıyoruz. Edirne yaprak ciğerimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.